Seneye bunun fındıklısını istiyorum. Böyle taşları fındık büyüklüğünde olanı.
Olur. <laughs>
Ay bu ne ya?
Günaydın efendim. Ebru Hanım kahvaltıyı bahçeye hazırlattı.
Ya sabah sabah ne kokuyor böyle?
Handan Hanım bir şeyler hazırladı da.
Hay Allah. Niye zahmet etmiş ki?
Aa, lütfen. Ay yeter bana.
Darılırım vallahi.
Yok yok, kızartma yemiyorum pek.
Peki.
<laughs>
Günaydın.
Günaydın çocuklar. Gelin gelin, pişi kızarttım. Hadi soğutmayın.
Anneciğim ne gerek vardı, yormasaydın kendini.
Oğlum bir değişiklik olur dedim Ebru Hanım'la Banu'ya.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Tamam, girme sen mutfağa bundan sonra. Yani gerek yok.
Oğlum gerek olduğu için yapmıyorum ki. Ben zevkle yapıyorum. Her zaman yaptığım şey zaten.
Vallahi benim kısa bir süre için bir itirazım yok.
Bak Banu sevdi. Afiyet olsun yavrum.
Onlar ne?
Güney Bey hanımefendinin eşyalarını almamı söylemişti. Nereye bırakalım efendim?
Biz birkaç parça demiştik ama.
Eşiniz bunları hazırlamıştı.
Tamam, yukarı götürün.
Özür dilerim.
Şunları da açın bakalım bir.
Hayır, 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 hayır. Alın, atın hepsini. Sadece birkaç gün kalacak demiştin. Adam resmen evden atmış bunu.
Anne. Tamam, sakin ol, sakin ol. Tamam.
Rezil oldum. Rezil etti beni.
Tamam, ağlama.
Bu nasıl bir nefret, bu nasıl bir ki? Bak fırsat kolluyormuş beni kapı dışarı etmek için.
Tamam, ağlama.
Ne hakkı var bizi küçük düşürmeye? İntikam almak için hadi benimle uğraşıyor. Ama senden ne istiyor oğlum? Yani karının yanında, ailesinin yanında.
Tamam, tamam anne, tamam.
Yeter artık Güney. Dayanamıyorum. Yalvarıyorum sana, beni o eve gönderme. Gücüm kalmadı oğlum artık. O adamın eline muhtaç etme artık Güney.
Tamam anneciğim, tamam. Merak etme, göndermeyeceğim seni. Burada kalacaksın, tamam?
Canım yavrum benim. Canım yavrum benim.
Usta. Eline sağlık.
Allah bereket versin. Güle güle kullanın.
Sağ olun. Elinize sağlık. Hayırlı işler.
Ben kahve yapacağım. Size de yapmamı ister misiniz? Hemen yaparım.
İstemez. Sen o sakat ayağınla dolaşıp durma ortalarda.
Sami Bey. Handan Hanım evden benim yüzümden gitti. Ben çok üzgünüm. Böyle olsun istemezdim, emin olun. Ben çok... Her şey için çok özür dilerim.
Aa, çok güzel oldu.
Bakayım. Aa, çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim. Olmuş değil mi?
Evet.
Ebru Hanım'a benzedim.
Kahveleriniz.
Çok teşekkürler.
Buyurun.
Teşekkürler.
Sizin formunuza göre çok şık bir ithal kıyafetim daha var size göstermek istediğim. Hemen getiriyorum, tamam mı?
Tamam, görelim.
Ye kürküm ye dedikleri bu olsa gerek. Nasıl itibar görüyoruz?
Siz Güney Tekinoğlu'nun annesisiniz. Tabii ki itibar göreceksiniz.
Canım benim, tatlı dillim. Vallahi Allah'ıma bin şükür. Gelinlerimden yana çok şanslıyım.
Evet, Cemre çok iyi bir kız.
Cemre nereden çıktı yavrum? Ben senin için söyledim.
Size çok iyi bir gelin olacak.
Ne diyorsun sen çocuğum? Ben seni kastetmiştim.
Biz Kuzey'le ayrıldık Handan teyze.
Aa!
Cemre yüzünden.
Ne diyorsun kızım sen?
Onlar birbirlerini seviyorlar. Ben aradan çekildim.
Buyurun kabine.
Yok.
Şu ayakkabıları da getirdim. İsterseniz altına giyin bir de öyle görün.